Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Ayça Ayşin Turan sevenleri için özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sevilen ve sevdiğimiz oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.